Şimdi bunun esprili bir şeyi vardır. Türkçe ismini bilmem. Adına Skamangana derler. Şuradan gelen suyun dolmasıyla, bu çok eskiden böyle borular yok. Dere ve yağmur sularında. Şimdi görüntü itibariyle burası aşağı düşecektir. Suyun vermiş olduğu ağırlıktan ötürü. Burada da bildiğiniz gibi keçiler ya da koyunların ya da bizim buradaki hayvanların boyunlarına astığımız bir çan vardır. Bakın şimdi su ağır yaptı, indi aşağı, suyu boşalttı. Ve buraya vurduğu zaman herhangi bir ayı veya yaban burada olduğunda bu ses onu ürkütür ve kaçırır. Bunun adına da Skamangana derler. Daha çok ayı için kullanılır. Yani ayının yöreye yaklaşmaması için, dolaya yaklaşmaması için. Tekrar baktığınız zaman su şu anda hazineyi dolduruyor. Hazine suyla dolduğu an itibariyle yaklaşık bir dakikamız var şu anda. Hazineyi doldurur ve aşağı doğru iner. Burası dolduğunda burası alabildiğine yukarı çıkar ve yukarıdan aşağı güçlü bir şekilde şuna vurur. Bu da ses çıkarır, onu sedeler. Onun da çıkardığı sesle ayı veya herhangi bir yaban buradan uzaklaşmış olur. Bakın artık kalkıyor, evet. Çıkabileceği en yüksek noktaya çıkacak şu anda. Çıktı, boşaldı ve olay bu.
Oo, ne güzel. <laughs>
Olay budur. <laughs> Şuna gel. Şuna gel. Gördüm parmak.